Merhabalar. Önce Kredim Benim sizlere sevgiler, saygılar diler. Tekrardan bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olun, takip edelim, paylaşım yapalım. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Lütfen katıl butonunuza basmayı da rica ediyoruz ve desteklerinizden hiçbir zaman mahrum etmediğiniz için teşekkür ederiz. Öncelikle kredi notunu, bankalardaki itibarı, kredi nasıl kartı kullanılır, K M H nasıl kullanılır ve yüksek limitlere bunlarla beraber nasıl ulaşırsınız? Çünkü kredi itibarınız sizin bankalardaki olan itibarınızdır. Kredi puanınız. Bunlarla ilgili sizlerle bahsedeceğim. Şimdi bir kredi kartı eskiden alınabilmesi için çok öncelerde gençler belki veya bu zamandaki kişiler belki bilmeyebilir. İki kefille alınıyordu. Teminat istiyordu. Firmanızdan finans müdürü veya memursanız birim sicilinde müdüründen imzalı kağıt istiyorlardı. O kadar zordu. Tabii ki ilerleyen teknoloji ve hayat standartlarına göre tabii ki bankaların da durumları ve pozisyonları, öz kaynakları, sermayeler arttıkça, yabancı sermayeler geldikçe de sistemler değişip kredi kartını kolay bir şekilde vermeye başladılar. Tabii ki kredi kartıyla başlanıp sonra da avans hesap ve kredi gibi, konut kredisi, taşıt kredisi gibi çeşitli argümanlara döndü. Ee, kredi kartı sizin bir bankanın istihbaratı ve itibarınız için ilk anahtardır. O yüzden kredi kartı aldığınızda bunu düzenli ödemenizi tavsiye ederiz. Çünkü kredi kartı ile başlarsınız. Ondan sonra birçok birçok ürüne ulaşabilirsiniz. Ama bu kredi kartının kullanımı da önemlidir. Kredi kartını aldığınız limitin yüzde ellisini harcamaya bakın ve gelen ekstrenin de ya yüzde ellisi veya tamamını ödediğiniz zaman bir, iki, üçüncü aylarda bu puanlar bin yüz ile başlar. dördüncü ay, beşinci aylarda bin iki yüz bin üç yüz seviyesine, altıncı aydan sonra yedinci ay bir sene sonra bin dört yüz puanın üzerlerine gelmiş olacaktır. Zaten o süreç içerisinde size diğer bankalar K M H, avans hesap veya bizden de kredi kartı al gibi ürünler size sunacaklardır. Tabii bu sizin banka istihbaratınız, banka itibarınız ve tabii ki geliriniz ve sigortanızla alakalı bir durum. Eğer bir iş yerinde de siz çalışmaya veya çalışmaya devam ediyorsanız bununla beraber hem puanınız artacak hem de gelirinizin olduğunu gördüğü için de size ön onay gibi, çünkü belirlenen bir scoring sisteminden bankanın yapay zekasıyla bu puana ulaşanlara otomatik işte o puanların durumlarına, sigortalının durumlarına göre hazırlanmış program yazılımla sizlere veya tüm herkese o puana ulaştığında işte on bin, elli bin, yüz bin, üç yüz bin gibi ön onayınız size atar. Tabi bu bir kesin onay olmasa da bu bir itibarınızla alakalı, bu banka derinliğiniz ve bankalarla olan çalışmanız ve o bankanın size sağlamış, sizin ona sağladığınız düzenli ödemeye istinaden sağlamış olduğu bir yapay zekayla yazılımla gönderilen bir şeydir. Onu alırsınız.
Onu düzenli ödersiniz. En az altı aylık bir krediyi alıp ödemeniz tavsiye edilir. Çünkü erken kapatmayı bankalar hiç sevmez. Çünkü bankalar faizle para kazanır. O yüzden krediyi erken kapattığınız zaman size olumlu bakmazlar. O yüzden en az altı aylık bir krediyi düzenli ödemenizi tavsiye ederim. Aldınız, ödediniz, aldınız, ödediniz. Sonra itibarınız ve istihbaratınız ve derinliğiniz arttı. Bu sebeple artık bundan sonra krediyle konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredilerle ilgili durumlar, esnafsanız ticari kredi, esnaf, e, kurumsalsanız KOBİ kredisi gibi çeşitli ürünlere ulaşabilirsiniz. Şimdi burada e, ikinci bir konuda kredi puanımı yükselttim. Derinliğimi oluşturduğum, gelirim var ve puanım yüksek. Ama banka bana işte üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, zaten iki üç bankadan size ön onay gelse örnek veriyorum üç yüz bin alabiliyorum. Ben bunu daha yüksek istiyorum dediğiniz anda tabii ki bunu herkes yapamaz. Çünkü bankanın centilmenlik anlaşması gereği bankaların her sistemi farklı olmasından dolayı bunu anca bir profesyonel bilebilir. Oturup internetten, mobilden, hepsini internetten almaya çalışanlar veya yapmaya çalışanlar ya da siz yapacaksanız bunu yapamazsınız. Çünkü profesyonel olmanız gerekir. Hangi bankanın daha önce olduğunu, hangi bankanın o başvuruyu yapıp ön onayı görmediğini, o krediyi kullandığınızda e, ne kadar sürede diğer bankalardan ve hangi sırayla alabileceğinizi bilmeniz gerekir. Bunun için de profesyonel, eski bir bankacı olması veya bankacı olması gerekiyor. Bu işi iyi bilmesi gerekiyor. Çünkü her ön onay kesin olmayacağı için hadi birini aldınız, diğeri artık aldığınız için vermeyebilir. Veyahut iki banka aldınız, üçüncü bankada kilitlenebilirsiniz. Alamazsınız. Çünkü bilmediğiniz için sıralama önemli ve her bankanın sistemi farklı olduğu için mesela bir X bir bankadan krediyi aldığınız anda on saniye, otuz saniye, bir dakika sonra sisteme yansıttığında diğer bankalardan, tahsis biriminden, istihbarati biriminden sizi görür, vermez. Çünkü der ki bu bank kişi bunların hepsini alacak veya almaya meyilli, bankalarla bunları alıp ödemeyeceğini hissedecektir. Bu yüzden bunu profesyonel bir danışmanlık hizmeti alarak yapmanızı tavsiye ederim ki Kredim Benim sizler için, sizlerin için buradayız. Kredi e, notunun yükseltilmesi dediğim gibi yüzde elli nakit, e, nakit kullanmayacaksınız, postan kullanacaksınız. Kredi kartının e, her ekstresinde gelmeden iki gün öncesi ödeyeceksiniz. Ondan sonra bir tane otomatik ödeme koymanızı tavsiye ederim. Nakit çekmeyeceksiniz. Limit artışlarını kapatacaksınız. K M H'ı olabildiğince yüzde seksen doksanına kadar, ay sonuna kadar dolu olmasını sağlayacaksınız ki nakit çekmeyesiniz.
Ve K M H'ınızdan asla ve asla kullanmamaya özen gösterin. K M H nakit bir şeydir. Puan düşürür. Başvuru, yeni ürün, yeni kredi kartı, kredi almak puan düşürür ama bir iki ay sonra aynı seviyeye gelirsiniz ama geriye düşersiniz. O yüzden gecikme yapmayacaksınız. Yapılandırma asla asla asla, yani banka diyecek ki size yapılandırma yapayım daha rahat ödeyin. Kesinlikle kabul etmeyin. Gecikmeli ödeyin, yapılandırma yapmayın. Yapılandırma sicil bozmaktır. Bu çok önemli bir şey. Buna önem gösterin. Ee, o gerisini bunlar bir iki ay içerisinde yükselir. Hatta ay içerisinde örnek veriyorum. Şimdi elli, çok rakam çok yüksek değil. elli, yüz, yüz liralık bir alışveriş mi yaptınız şimdi bugün? Ertesi gün o yüz liraya yatırın. Ama haftada on günde bir kere yapın. Ekstra gününe kadar iki kere, üç kere yapsanız, iki kere yapsanız yeter. Ekstra da ödediniz üç gün. Yapay zekayı bu şekilde üç kere ödeyerek sizin daha çok ödeme yaptığınızı, ama bunu ufakla yapacağız, belli etmeyeceğiz. Kesinlikle kendi posunuzdan nakit çekip bilmem ne yapıp ödeme yapmanızı da tavsiye etmem. Oraya gelirse onu da anlar. Bunları yaptınız, puan arttı, itibarınız arttı, geleneğiniz oluştu, istihbaratınız güzelleşti. Banka size işte puanınız bin beş yüze geldi. İşte burada profesyonel destek alırsanız bir milyon, iki milyon, üç milyon, beş milyon, on milyon. Bunlara, bu seviyelere gelirsiniz. Ama tabii ki piyasada bu işleri sonradan öğrenmiş, bankacılığı yapmamış, alıp elindeki telefonu alıp mobil şifrenizi alıp hesap açıp bilmem ne yapıp bunlarla lütfen çalışmayın. Çünkü bunlara siz para vermenizin bir anlamı yok. Bankacısı olmayan, bankası olmayan, bu işi bilmeyen, Findeks raporunu okumayı bilmeyen, e-risk raporunu bilmeyen, e, Google e, vatandaş UYAP'tan ekrana girdiğinde icraların ne anlama geldiğini, ne durum olduğunu bilmeyen, e, bankaların sıralamasını bilmeyen, hangi bankadan hangi ürünü alacağını bilmeyen, takip etmeyen, piyasayı görmeyen, enflasyonu durumu, faiz ne olacak mesela bugün faizlerin artacak mı, kalacak mı, sabit mi kalacak ki bizim görüşümüz sabit kalmasından yana, e, ne olacağını bilmesi lazım. Ülkenin durumu, jeopolitik durum, e, öz sermayesi, mevduatı, borsası, doları, eurosu, hisse senetleri gibi bunların eurobondu gibi piyasa ülkeyle ve siyasi durumla, ülkenin durumuyla ilgili bilemedi, bilmedikleri için ileriki zamanda ne olacağını bilmezler veya kanuni, hükümi durumları bilmezler. Lütfen sosyal medyada ben hep uyarıyorum. Mobilden şifrenizi yanınıza geliriz, bunu yaparız. Yayın açanlar önünde arkasında Findeks raporu olup bir sosyal medyalarda e, yalan atıp tutan, işte şunu yaparız, bunu ederiz, bunu ederiz. Lütfen inanmayın, kanmayın. Profesyonel destek almak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, Toplama yüksek kredi, bir kredi kartının nasıl yükseltilmesi, sıfır puanınız varsa kredi kartı hangi bankadan alınır veya sicil ve icranız takiplerinizi kapattınız, banka bir ürün vermiyor, blokeli kredi kartını nasıl alıp bunu nasıl kullanacağınıza dair bilgiler verebiliriz. Cüzi miktarlarla bilgilerle verebiliyoruz. Ya da puanınızı tap yapıp ne kadar yüksek alabilirsiniz? Bakın, geliri olanlar her zaman ve puanı iyi olanlar, borcu az olanlar, başvurusu az olanlar, şu anki limiti az olanlar her zaman yüksek alır. Yani bir asgari ücretliyle yüz bin lira net maaş alan kişinin limitleri aynı olamaz. Veya hiç çalışmayan birinin puanı çok yüksek, geliri olup puanı düşük de aynı olamaz. Yüksek puanlı yüksek alır, az puanlı alamayabilir, az alabilir. O yüzden bu dengeleri, işte benim arkadaşım üç milyon aldı, ben niye bir milyon alıyorum? Veya ben üç beş milyon istiyorum ama benim puanım bu, alabilir miyim? Ya da bana bu puanım var, ne çıkar? Yani ne çıkar diye değil. Siz kafanızda ne istediğinizi bilmenizi tavsiye ederim. Ben bankaya gittiğiniz zaman da bana ne çıkarsa da diyenlere hiçbir zaman kredi vermezdim. Ne olursa alırım diyenlere vermezdim. Pazarlık yapan, bilgili olan, ben bu kadar para lazım demenizi tavsiye ederim. Bir kişiyle konuştuğunuz zaman atıyorum ben bir buçuk milyonun altında almam. Çünkü kişi Findeks raporuna bakacak, e-risk raporuna bakacak, bizim gibi sigortanızı soracak, gelirinizi soracak, kafasında şekillendirecek, bu kadar aralığında tahminen alırım diyebilir. Çünkü başvuru yapmadan, sonuçları bankalara, bankacılara atmadan, bankalar işlem yapmadan kredi limitlerini bir Allah'ın kulu bilemez. O yüzden tahmini konuşur ama bunu profesyonel insanlarla çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Öncelikle dediğim gibi kredi kartının kullanımını anlattım. Kredi istihbaratı ve bu kredi bir itibarınızdır. Şimdi bir konu da şudur. Kredi alarak konut kredisi, taşıt kredisi veya yatırım yapabilir miyim? Sonuçta bir eğer çalışansanız kredilere ulaşmak için konut kredisi, taşıt kredisi tabii ki puanınızın, derinliğinizin ve nakitinizin olması lazım belli miktar ki şu an ülkemizde konut kredisiyle taşıt kredisi, konut kredisine ulaşım zor şu an çünkü gelirle faizle alakalı ama taşıt kredisine ulaşabilirsiniz. Ama her zaman dediğim gibi yüzde otuz, yüzde kırk bir nakitiniz olsun ki kredi alabileceğiniz maaşınıza göre, ödeyebileceğinize göre uzun süreli olacağı için bu sebeple tabii ki yatırımlarınızı kredi alarak e, yapılabilir konut kredisi ve taşıt kredisi. Ama bunlar tabii ki istihbaratınız, derinliğiniz ve kredi puanınızın yani itibarınızla oluşabilen, gelirle oluşabilen durumlardır. E, ben işte şunu da diye öğreniyorum, duyuyorum. Kredi çektim, işte Eurobond aldım, mevduat yaptım, dolar yaptım, faizde kullandım, altın aldım. Bakın bunlar tabii ki yapılabilir. Eğer önünüzü, durumunuzu görüyorsanız şu an savaş var. Ne artar? Petrol artar veya altın artar. Az çok tahmin edebiliyorsunuz. Dolar, euro, euro artar. Bu sebeple tabii ki aldığınız şu anki bir liralık ürün iki lira olacağı için Mantıklıdır. Bu zamanda budur. Faiz eğer bugün şartlarda mantıklıysa evet yapılabilir. Elinizde belli bir nakitiniz varsa üstüne kredi çekerek de daha yüksek alarak eğer bütçenizi aşmayacaksa ödemenizle oradan bir kazanç sağlayabilirsiniz. Bu durumları yapmak için de profesyonel bir danışmanlık hizmeti almanız lazım. Biz her konuda danışmanlık hizmeti verebilmekteyiz. Konut, taşıt, mevduattır, yatırımdır, borsadır veya size yönlendirimdir veya yüksek kredilere nasıl ulaşabileceğinizi söyleyebiliyoruz. Bunlar için bizlere takip etmenizi, Kredim Benim'i, abone olmanızı, paylaşım yapmanızı, yorum yazmanızı, bizlere ulaşabilirsiniz. Lütfen katıl butonuna ve desteklerinizi rica ediyoruz. Herkese sevgiler, saygılar, iyi günler diliyorum.